Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hasta oldum. Gerçekten hasta oldum. Şu boğazımın burası acıyor. Sonra burnumu çekiyorum. Yani burnum akıyor. Ve ve arkadaşlar hapşırıyorum. Zaten yüzüm gözümden de belli olması gerekiyor. Gerçekten çok hastayım. Hastayım, canım sıkılıyor evde. Sürekli terlemeye çalışıyorum iyileşmek için. Bari video çekeyim dedim. Yani hastalığımı sizinle paylaşmak istedim. Gibi gerçekten hastayım arkadaşlar. Bu şekilde yani. Şimdi telefonumu şarja takacağım. on beş kalmış hatta zaten şarjım. Şimdi o zaman gidip şarja takalım. Benim şarj aletim nerede ya? Heh, burada. Aldım. Tamam. Yatıp duruyorum, hatta şey falan bakıyorum. Televizyon bakın göstereceğim. Arkadaşlar burada yatıp <laughs> böyle kardeşim bunu izliyordu. Bunda kalmış. Böyle burada sürekli yatıyorum, kalkıyorum içeride. Televizyon falan bakıyorum bu şekilde. Havayı göster. Allah, havayı göstereyim. Hava çok sıcak. Bakın. Gerçekten mükemmel bir sıcaklık var. Bakar mısınız şu havaya? Çok sıcak gerçekten. Saatte e, saat kaç ya? Bir dakika, bakın üçe beş geçiyor. Telefonumu şarja takacağım arkadaşlar. Bu arada sesimden de anlaşıldığı gibi hastayım. E, dün ser- serum taktırmaya gittim. Bugün de gideceğim. Gerçekten hastayım, çok kötüyüm. Bu şekilde yani arkadaşlar. Böyle. Ben videoyu açarım arkadaşlar. Şimdi telefon buraya şarjda dolsun. İçeri gideceğim ben. Bay bay. Arkadaşlar telefonumun şarjı yüz. Yatıyordum. Böyle geldim, videoyu başlatayım dedim. Ihlamur içtim arkadaşlar ama hala bir şey geçmedi. Bakın şöyle torba falan koydum arkadaşlar. Gerçekten baldan falan yiyorum, boğazım geçsin diye. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. Serum taktırmaya gideceğim birazdan yine.
O zaman telefonumu evde bırakacağım ama çekemem oralarda. Çünkü zaten hastayım biraz o şekilde. Arkadaşlar dün <clears throat> dün arkadaşlar dün cumaydı. Pardon, cumartesiydi. Bugün pa- pazar. Çok iyiyim, kendime geldim. Sadece biraz sesimde bozukluk var. Ve burnum akıyor, bu kadar. İyileştim. Bu video kısa oldu çünkü hastayken video çekmek istemedim. Bu şekilde ama iyileştim arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda ödev yapacağım. Camı, camı bir kapatayım. Bir dakika. Kapattıktan sonra e, ödev yapacağım. Beraber yapalım istedim. Şimdi ben arkadaşlar dün bir şey fark ettim. Onları size de göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şu gökyüzünü size de göstermek istedim. Şöyle çok güzel görünüyor. Arkadaşlar hemen camı kapatalım. Şimdi şunu alalım. Yazım güzel mi? Rüyamda Asena, Asena Kızıl Aslan, Arslan Özçelik'i gördüm. <laughs> Niye bilmiyorum. Ünlü birisi, bilmiyorsanız internette yazabilirsiniz. Ama hiç sevmem. Olmadı. Ödev yapmayı hiç sevmem. Bir açıldım, bir kapandım. Ha ha. Doğrudur. Hasta olduğumda hep telefon bakıyorum burada yatar. Her neyse arkadaşlar, yarın okullar açılıyor. Pazar yani. Ben bıktım bıktım. Gerçekten bıktım yani. Hastayım. Rapor mu alsam acaba? Her neyse arkadaşlar, şimdi hemen bir dakika. Ee, ödev yapmaya başlayalım. Ödevlerimi yaptım. Ödevlerimi yaptım arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye.